ADÜ'de Bu Hafta. Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı'nı makamında ağırladı. Koçarlı Meslek Yüksekokulu'nda Bana Niçin İş Vermelisiniz konulu konferans gerçekleştirildi. Genç Kadem Öğrenci Topluluğu özel gereksinimli çocuklar ile etkinlik düzenledi. Köşk Meslek Yüksekokulu'nda Gençlik Şenliği düzenlendi. Aydın Osman Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri Sümer Kampüsümüzü ziyaret etti. Nazilli Meslek Yüksekokulu'nda iş kulübü eğitimleri verildi. Nazilli İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde Geçmişten Günümüze Türk Dış Politikasında Kıbrıs adlı konferans düzenlendi. Üniversitemizde uluslararası davetli 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı sergisi açıldı. Üniversitemizde Kurtuluşa Giden Yol 19 Mayıs adlı konferans düzenlendi. Üniversitemizde Güncel Belgeler Işığında 27 Mayıs Darbesi ve Yansımaları adlı panel düzenlendi. Kuşadası Meslek Yüksekokulu 6. Çikolata Tatlı ve Çocuk Festivali'ne katıldı. Kampüsümüzde ortaöğretim kurumlarını ağırlamaya devam ediyoruz. Atça Meslek Yüksekokulu öğrencilerine temel NetCAD uygulamaları ve harita imar uygulamaları eğitimi verildi. Öğretim üyemiz ve öğrencilerimiz Manisa Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde kısa film atölyesi gerçekleştirdi. Üniversitemizde düzenlenen voleybol turnuvasında dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi. Bozdoğan Meslek Yüksekokulu 17. dönem mezunlarını gururla uğurladı. Turizm Fakültesi mezuniyet töreni coşkuyla gerçekleşti. Üniversitemizde AI Aydın Yapay Zeka Çağında Teknoloji Zirvesi adlı etkinlik düzenlendi. Üniversitemizde Tarih Bölümü Mezunları Buluşması etkinliği düzenlendi. Sultanhisar Meslek Yüksekokulu'nda pamuk tarımı ve pamukta entegre mücadele uygulamaları söyleşisi ve temel ilk yardım eğitimi etkinliği düzenlendi. Öğretim üyemiz Erasmus Plus programı kapsamında Hırvatistan'da ders verme etkinliğine katıldı. Rektör yardımcımız Profesör Doktor Nuh Kılıç, Aydın Meslek Yüksekokulu'nu ziyaret etti. Üniversitemiz 8. Akademek Öğrenci Kurultayı'nda temsil edildi. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrencilere yönelik 2209A proje yazma eğitimi konulu konferans gerçekleştirildi. Söke Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda paramedik öğrenci rallisi düzenlendi. Genç Kadem Öğrenci Topluluğu teknik gezi düzenledi. Üniversitemizde Dilimizin Zenginlikleri adlı söyleşi düzenlendi. Üniversitemizde Türkiye'nin Büyük Dil Modeli söyleşisi gerçekleşti. Genç Liderler Topluluğundan Gönüllü Öğretmenin Projesi. İletişim Fakültesi Siber Suçlar ve Siber Güvenlik konulu seminere katıldı. Didim Meslek Yüksekokulu mezunlarını Didim Amfiteyatro'da düzenlenen görkemli törenle uğurladı. Söke Meslek Yüksekokulu'nda mezuniyet sergisi düzenlendi. Aydın Meslek Yüksekokulu'nda kariyer günleri etkinliği düzenlendi. Çine Meslek Yüksekokulu öğrencileri teknik gezi düzenledi.
Üniversitemizde Anka Anadolu Halk Dansları Gecesi düzenlendi. Üniversitemizde Mana Medeniyeti adlı konferans düzenlendi. Üniversitemizde paramedikler için travmalı hastaya yaklaşım paneli düzenlendi. Üniversitemizde 1. Uluslararası Beslenme ve Diyetetikte Güncel Yaklaşımlar Kongresi gerçekleşti. Koçarlı Meslek Yüksekokulu'nda kan bağışı etkinliği düzenlendi. Öğrencimizin Oyun adlı kısa filmi Kadir Has Üniversitesi Kısa Film Yarışması'nda finale kaldı. Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi Bölümü öğrencilerimizin proje başarısı. Öğretim üyemizin iki boyutlu malzemeler alanında çığır açan araştırmaları Advanced Materials dergisinde yayımlandı. Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri yurt dışı projesinde. Koçarlı Meslek Yüksekokulu'nda Bizim Kudüs konulu konferans gerçekleştirildi. Köşk Meslek Yüksekokulu öğrencileri teknik gezi düzenledi.